Arkadaşlar herkese iyi günler. Foreks Forum TR'den hepinize tünaydın diyeyim arkadaşlar, öğlen <laughs> saati olduğu için. Bugünkü yayınımızda dün akşamki yaptığımız yayının biraz daha aslında detayı diyebileceğimiz türden bir yayın olacak ki yarından itibaren de yine zaten piyasa açık olduğu için saatlik grafikler üzerinden değerlendirmelerimizi yapacağız. Dün akşam sayfada paylaştığım bazı grafikler vardı saatlik anlamda. Baktığımız zaman gerçekten bugün güzel hareketler olduğunu gördük o grafiklerin görüntülerine göre. Şimdi burada bu andan itibaren neler olabilir piyasada saatlik grafiklerde? Bunun üzerinden yayınımızı yapacağız. Mümkün olduğunca çok fazla pariteye bakmaya çalışacağız. Kısa vadede saatlik anlamda olduğu için hedeflerimiz de yaklaşık olarak 40 ile 60 pip arasında değişebilir. Bu tabii ki herkesin kendi kasa yöntemiyle alakalı da verebileceği kararlar olacağını da mutlaka göz önünde bulundurmamız gerekiyor arkadaşlar. Gün içerisinde olduğu için yayına katılan arkadaş sayımız biraz az olabilir. Sıkıntı yok ama yayını tekrar yüklediğimde tüm arkadaşlarımız tekrar banttan bugünkü yayını istedikleri zaman seyredebilecek arkadaşlar. İlkay Hocam hoş geldin yayına. Diğer arkadaşlarımız mutlaka vardır. Onlara da şimdiden hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Ve Euro dolar saatlik grafikle yayınımıza başlayalım. Şimdi Euro dolar saatlik grafiğimize baktığımız zaman zaten dün akşamki yayında da bahsettiğimiz gibi Euro dolardaki yukarı yönlü hareketlerin beklentisi halen devam etmekte. Şu an bulunduğu seviyeye baktığımız zaman 1.11.75 seviyelerinde hareket ettiğini görüyoruz paritenin. Bu anlamda baktığımız zaman özellikle destek noktamız şu anda 1.11.38 seviyesi. 1.11.38, 1.11.37 bölgesi aynı zamanda oluşacak olan bir kanalında kırılım noktası olarak değerlendirilebilir arkadaşlar Euro dolarda. Yani özellikle CC'ye baktığımız zaman yönünün şu anda yukarı olduğunu, Stokastik şu anda yönünün yukarı olduğunu, ADX'te de yönünün yukarı olduğunu ancak alıcılarda bir kısmi geri çekilmenin olduğunu görmekteyiz şu an grafiklerimizde. Aynı zamanda RSI'mize baktığımız zaman da tam bir 47 seviyesindeki destek noktasından tekrar alıcıların devreye girdiğinde net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi bu anlamda baktığımız zaman tekrar ediyorum 1.11.37 seviyesi bugün için kritik bir seviye olacak. Saatlik grafiklerde Euro dolarda 1.11.37 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketlerinde devamı söz konusu. Sadece bir direnç noktası olarak şurası gözümüze hemen çarpıyor ki aslında Euro doların da takıldığı yer olarak görüyoruz 1.11.83 seviyesini. Bu anlamda 1.11.83 seviyesinin yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte bir sonraki hedefinin 1.12.39 seviyesi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar Euro dolar için.
Eğer 1.11.83 seviyesi yukarı yönlü kırılmazsa bu satış fırsatı olarak değerlendirilmemeli Euro dolarda. Alış beklemek için 1.11.35 1.11.40 seviyelerine doğru düşüşü beklenmeli arkadaşlar Euro dolarda. Ancak 1.11.83 seviyesinin kırılmasıyla birlikte çok kısa stop loss'larla, yaklaşık 10-15 piplik stop loss'larla yukarı yönlü alım tarafına geçilebilir. Yani buy tarafına geçilebilir arkadaşlar Euro dolarda. 1.11.83'ün kırılmasıyla 1.12.30 hedeflenebilir Euro dolar için. AUD USD'ye bakalım. Kamikaze, Rektal hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gün içi olduğu için sizlerin de aslında çok fazla zamanınızı çalmak istemiyorum. Eminim hepiniz iş yerinde belirli kısıtlı saatler arasında bu yayını seyretme imkanı buluyorsunuz. O yüzden mümkün olduğunca hızlı devam etmeye çalışacağım arkadaşlar paritelere. Çünkü bant yayını zaten daha sonra istediğiniz zaman seyredebilirsiniz. Şimdi AUD USD'ye baktığımız zaman özellikle dün akşamki bunu sayfamda da paylaşmıştım bu grafiği. 0.71-29 seviyesine kadar bir geri çekilme öngörümüz vardı AUD USD için ve ardından tekrar aşağı yönlü bir düşüş beklentimiz vardı AUD USD'de. Şu anda 0.70-99 seviyesine kadar geriledi AUD USD. Yani bu bizim için halen geçerli olan 0.71-29, 0.71-30 seviyesinin altında kaldığı sürece düşüşlerin devamını bekliyorum arkadaşlar AUD USD'de. Özellikle bizim kırılmasını beklediğimiz en kritik seviye 0.70-43 seviyesi. Bu seviyenin aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte çok daha net satıcıların devreye gireceğini, yani bu yükselen kanalın kırılmasıyla birlikte daha net satıcıların devreye gireceğini düşünüyorum AUD USD'de. 0.71-30 seviyesinin üzerinde satış pozisyonlarında ısrarcı olmamak gerekiyor. Bu anlamda tekrar 0.72-10 seviyesine kadar bir yükseliş getirebilir bu yükseliş 0.71-30 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece. Saatlik grafikteki indikatörlerimize baktığımız zaman yine RSI'mizin dirençten döndüğünü görüyoruz. 47 seviyesinden döndüğünü görüyoruz. CCI'nin henüz 100 seviyesini yukarı yönlü kırmış olmasına rağmen çok belirgin bir yükseliş hareketi içerisinde olmadığını görüyoruz. Ve bu anlamda da Stoch'ta aşırı, aşırı alım bölgesine gelerek buradan bir dönüş yaptığını görüyoruz arkadaşlar AUD USD'de. Aynı şekilde ADX'e baktığımız zaman da satıcıların bir anlamda devreye yavaş yavaş girdiğini de söyleyebiliriz. Bu anlamda yine söylediklerimi tekrar ediyorum. 0.71 30 seviyesinin altında kaldığı sürece düşüş beklentim devam edecek arkadaşlar AUD USD. Yalnız bulunduğu yer itibariyle satış yapmak için riskli. Bunu söyleyebilirim AUD USD'de. Yani satış yapılacak en güzel yer, bunu sayfada zaten paylaşmıştım grafik olarak. Değerlendiren arkadaşlar varsa 0.71-28 seviyesi çok uygun bir satış noktasıydı AUD USD için.
Şimdi özellikle hareketin devamının ya da bir tekrar yukarı yönlü hareketin gelmesini beklemek gerekiyor satış pozisyonlarının alınması için. Bu anlamda en kritik yer 0.7043 seviyesi. 0.7043 seviyesi eğer kırılırsa tekrar kanalın içerisine, yani yaklaşık olarak hemen onu vermeye çalışayım. 0.70-75 ya da 0.70-80 stop loss seviyesiyle tekrar AUD USD'de satış pozisyonları alınabilir arkadaşlar. Euro AUD'la devam edelim. Alev Hanım hoş geldiniz, merhaba. Şimdi Euro AUD'a baktığımız zaman dün akşam bunu da sayfada paylaşmış olduğumuz bir grafikti. Bir geri çekilme beklentimiz vardı Euro AUD'da. Bu beklentiye baktığımız zaman 1.57.06 seviyesi bizim için aslında yeterli bir seviye gözükmekle birlikte bu noktayı aşağı yönlü kırarak daha aşağıda olan 1.56.49 seviyelerine kadar, 1.56.40 seviyelerine kadar bu geri çekilme gerçekleşti Euro AUD'da. Ama ardından tekrar 1.57.70 seviyesine kadar güzel bir alım fırsatı verdi. Grafikte de zaten yönün yukarı olduğunu göstermiştik. Bunu da değerlendiren arkadaşlar olduysa gerçekten ne mutlu bana demek düşüyor. Şimdi önümüzde 1.58.06 direnci var arkadaşlar Euro AUD'da. Bu direnç kırılmadan önce geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Yalnız burada takip etmeniz gereken Euro dolardaki 1.11.38 seviyesi gerçekten kritik. Az önce bahsetmiş olduğumuz 1.11.38 seviyesi eğer kırılırsa Euro çaprazlarındaki alışlarda tedbirli olmakta fayda var arkadaşlar. Euro dolarda şu anda 1.11.38 seviyesi takip edilerek olası geri çekilmeler çaprazlarında Euro yen hariç, bunu ayrı koyuyorum, alım olarak değerlendirilebilir arkadaşlar Euro çaprazları için. Bu anlamda baktığımız zaman Euro AUD da şu anda destek noktasına doğru geri çekiliyor. Yani 1.57.06 seviyesi, ardından da oluşabilecek olan bir diğer destek noktası 1.56.45 seviyesi arkadaşlar Euro AUD'da. Bu anlamda grafiklerimize baktığımız zaman RSI'mizin halen alım bölgesinde olduğunu görüyoruz. CCI alım bölgesinde, Sto al veriyor. Aynı zamanda ADX'e de alıcıların devreye girdiğini görmekteyiz arkadaşlar. EuroCAD'le devam edelim. Alpay Hocam hoş geldiniz. Şimdi EuroCAD için de dün akşam şimdi tam hatırlayamayacağım, arkadaşımız sormuştu EuroCAD için. Özellikle 1.55-56 seviyesinden bahsetmiştik. Yani satış yapılabilecek son nokta olduğundan bahsetmiştik EuroCAD'de ve şu an gördüğümüz kadarıyla da 1.55-56 seviyesinden bir geri çekilme söz konusu EuroCAD'de. Şu an bulunduğu yer itibariyle satış yapmak riskli EuroCAD için. Ama geri çekilmelerde alım fırsatı vereceğini düşünüyorum EuroCAD'in. Bu anlamda özellikle 1.54-17 seviyesi takip edilmeli. Geri çekilmenin devam etmesi durumunda 1.54-17 alım için uygun bir fırsat olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar EuroCAD'de. Bunun haricinde yukarı yönlü hareketlerin tekrar başlamasıyla birlikte de 1.55-56 seviyesinin kırılmasıyla yine alım tarafına geçilebilir arkadaşlar Euro CAD için. Özellikle 1.54-17 seviyesinin aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte alış tarafına ara vermek ve satış tarafına geçmek gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda 1.54-17 seviyesinin kırılmasıyla birlikte saatlikteki 200 SMA'nın bulunduğu bölge olan 1.53-30 seviyesine kadar bu geri çekilmelerin devamı gelebilir arkadaşlar Euro CAD için. Bu anlamda grafiklerimize baktığımız zaman RSI'nin henüz halen al durumunda olduğunu, satış vermediğini, CCI'nin al verdiğini, Stokastik'in al verdiğini, ADX'in ise bir anlamda yatay hareketlerin olmakla birlikte halen alıcıların daha güçlü olduğunu görmekteyiz arkadaşlar Euro CAD için. Euro GBP'ye bakalım. Şimdi Euro GBP'ye baktığımız zaman özellikle bir direnç kırılmak üzere Euro GBP'de. Burası 0.7715 seviyesi. 0.7715 seviyesinin üzerindeki olacak olan bir saatlik kapanış ile alış tarafına geçilebilir arkadaşlar Euro GBP'de. Hedeflerimize baktığımız zaman 0.7764 seviyesi birinci hedef konumunda. Stop loss seviyesi <coughs> uzun tutulmamalı arkadaşlar. Saatlik grafiklere göre işlemler yapıyoruz. Kısa stop loss'larla işlem yapılabilir saatlik grafiklerde. Özellikle az önce söylediğim gibi 0.7715 seviyesinin üzerinde tutulması durumunda Euro GBP'nin bir sonraki hedefinin 0.7764 seviyesi olduğunu söyleyebilirim Euro GBP için. Eğer 0.7715 seviyesinin altına doğru bir sarkma meydana gelir ve kapanış, saatlik kapanış 0.7715 seviyesinin altında olursa satıştan ziyade alış yapmak için destek noktalarına gelmesini beklemek daha doğru olacak arkadaşlar Euro GBP için, ki şurada hemen eklemek istediğim bir başka destek noktasını da görüyorum. Hemen bunu da eklemek istiyorum. Çok net bir şekilde zaten çalıştığında burada 0.7664 seviyesinde çalıştığında görebiliyoruz arkadaşlar Euro GBP'de. Euro Yen'den devam edelim. Şimdi Euro Yen'de bunu da sayfada paylaşmıştık grafik olarak. Halen OBO'nun net bir şekilde çalıştığını görebiliyoruz. OBO'nun boyun kısmı kırıldıktan sonra Euro Yen'de bunu sayfada paylaşmıştık arkadaşlar Euro Yen'i ve düşüş noktası olarak da gri taralı alanın içini işaretlemiştik. Ve gri taralı alanın içerisine doğru bir yükseliş hareketinden sonra tekrar bir düşüş hamlesi geliyor Euro Yen'de. Özellikle bu düşüşün devam etmesini bekliyorum ki özellikle yayında bahsetmiş olduğumuz günlükteki çizmiş olduğumuz Fibonacci seviyelerinin de takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum Euro Yen'de. Özellikle 130-30 seviyesi kritik olacak. 130-37 seviyesinin kırılmasıyla birlikte yeni düşüş dalgasının geleceğini hemen şurada bir sonraki destek noktasını da işaretlemek istiyorum Euro Yen'de.
130.30 seviyesinin kırılmasıyla birlikte 130.16 seviyesinin aslında asıl düşüşün başlangıcının noktası olduğunu düşünüyorum Euro Yen'de. Yani 130.16 seviyesinin kırılmasıyla birlikte gerçek anlamda sert bir düşüş hamlesi gelebilir arkadaşlar Euro Yen için. Bu anlamda özellikle düşüşleri beklediğimiz, devamını beklediğimiz en kritik seviye 130.95 seviyesi. 130.95 seviyesi yukarı yönlü geçilmediği sürece Euro Yen'deki düşüşlerin devamını bekliyorum arkadaşlar. Bu anlamda hemen grafikteki indikatörlerimize baktığımız zaman da RSI ikinci destek noktasına doğru, saatlikteki ikinci destek noktasına doğru, yani 47 seviyesine doğru düşüş hareketini sürdürüyor. CCI her ne kadar yukarı yönlü bir hareket göstermiş olsa da stokastiğin daha aşırı bir alım tarafına geçmesiyle birlikte hem stokastik hem CCI düşüş yönlü sat tarafındalar. Aynı zamanda ADX'e baktığımız zaman da satıcıların artık net bir şekilde devreye girdiğini görüyoruz arkadaşlar Euro Yen için. Euro NZD'ye bakalım. Şimdi Euro NZD gerçekten kritik. Burada özellikle 1.68-65 seviyesinin üzerinde tutunamadığını görüyoruz Euro NZD'nin. Eğer 1.68-65 seviyesinin üzerinde tutunamazsa Euro NZD'deki bu ilk destek noktasına çizmiş olduğumuz destek noktasından gelen yükseliş hamlesinin bitip tekrar destek noktasına doğru geri çekilmenin olma olasılığı yükselecek. Yani 1.67-53 seviyesine doğru geri çekilmelerin devamı gelebilir Euro NZD'de. Ne zaman? 1.68-65 seviyesinin altında kalmasıyla birlikte. Ancak 1.68-65 seviyesinin üzerine doğru çıkışların ben devam edeceğini bekliyorum Euro NZD'de. Nedenini şöyle açıklayacağım arkadaşlar. Bakın şurada çizmiş olduğumuz bir kanal var. Euro NZD için hemen kanalı tekrar yerine koyalım. Şimdi gördüğünüz gibi bu kanal yukarı yönlü kırıldı Euro NZD'de ve tekrar geri dönüşte kanal şu anda destek olmuş durumda Euro NZD için. O nedenle özellikle bu kanalın altına inmediği sürece ki bu seviye 1.68-19 seviyesi. 1.68-19 seviyesini Euro NZD'de aşağı yönlü kırmadığı sürece 1.68-65 seviyesinin de yukarı yönlü kırılacağını düşünüyorum arkadaşlar Euro NZD tarafından. Hemen buradaki direnç bölgelerini çizelim Euro NZD için. Bakın okun geldiği yer burası. 1.69-18. Daha sonra ise hemen küçültmek istiyorum. Bir önceki noktalarda bir var mı? Evet. Bakın tam da şurada bir diğer direnç noktası 1.69-85. Yani gün içerisinde olabilecek hareketler saatlik grafiklerde bize gösterdiği kadarıyla CCI yukarı yönlü gösteriyor, RSI yukarı yönlü gösteriyor, Stokastik yukarı yönlü gösteriyor ve alıcılar ADX'de yukarı yönlü göstermiş durumda Euro NZD'de. Tekrar ediyorum, 1.6819 seviyesi aşağı yönlü kırılmadığı sürece şu an bulunduğu yer itibariyle Euro NZD'nin alım tarafında olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. GBP CAD'le devam edelim. Şimdi GBP CAD'e baktığımız zaman 2008 seviyesinde olduğunu görüyoruz ki bunu da sayfada paylaşmıştım. Bu gri taralı alanın bir satış bölgesi olduğundan bahsetmiştim GBP CAD'te. 2.0140 seviyelerinden yapılacak olan bir satışla şu andaki pozisyonun 2.08 2008 bölgesinde olduğunu görüyoruz. Euro GBP'nin ki iki seviyesinin aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte bu satış dalgasının daha da sertleşerek devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar Euro GBP'de. Euro GBP'de 2.02 seviyesi altında kaldığı sürece bu kanalın çalışması muhtemel ve hedef olarak baktığımız zaman da 1.9887 hedef konumunda arkadaşlar Euro GBP'de. GBP AUD'a bakalım. GBP AUD için de bir gri taralı alan çizdik ve bunu sayfada paylaşmıştık. Bu taralı alana ulaşamadan şu anda GBP AUD'da düşüşlerin devam ettiğini görüyorum. GBP AUD'da yön yukarı. Her ne kadar yukarı yönlü bir hareket gelmiş olsa da GBP AUD'da maalesef satış yapılabilecek olan gri taralı alan bölgesine ulaşamadı GBP AUD. Düşüşlerin devamını bekliyorum. Bulunduğu yer satışlar açısından riskli. Çok orta bir bölgede. Ya gri taralı alana doğru bir düşüş, yükseliş hareketini beklemek lazım satış yapabilmek için. Ya da sistemimize göre alt tarafını bekleyip destek noktalarından alım tarafını düşünmek lazım. Ancak GBP AUD'da şu andaki hedefin 2.0235 olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. 200 SMA'yı da unutmamak kaydıyla, yani 2.0311'deki 200 SMA birinci hedef, 2.0235 seviyesi de ikinci hedef GBP AUD'da. GBP JP'ye bakalım. GBP JP'ye sat konumunda arkadaşlar. Özellikle bunu dün akşamki sayfada yine paylaştığım grafiklerdendi. Destek noktasından bir yukarı yönlü hareket geldi GBP JP'de ve kanal şu anda aşağı yönlü kırıldı. 168.85 seviyesinin altında kaldığı sürece aşağı yönlü düşüş hareketlerinin devamını bekliyorum GBP JP'de. Şu an sat konumunda, tekrar hatırlatmak isterim GBP JP için. Hedeflerini hemen belirleyelim GBP JP için. Hedeflerine baktığımız zaman birinci hedef 168.17, ikinci hedef 166.97 seviyesi arkadaşlar GBP JPY için.
Pound dolara bakalım. Pound dolar düşüş hamlesini dün akşamki yayında zaten düşüş hareketinin devamını bekliyorduk. 1.4461 seviyesine kadar geriledi. Şu an bir destek noktasına doğru yaklaşıyor. 1.4447 seviyesi. Bu seviyenin de kırılmasıyla birlikte saatlikteki 200 SMA ve ardından da 1.4327 seviyesine doğru bu geri çekilmelerin devamını bekliyorum arkadaşlar Pound dolarda. USD-CHF'ye bakalım. USD-CHF şu anda 0.9916 bölgesinde hareket ediyor ve USD-CHF'de de şu anda yönün aşağıya olduğunu, minimumda 0.9850 seviyesine kadar bu düşüşün devamını bekliyorum arkadaşlar USD-CHF için. 0.9850 seviyesinde karar verilecek, ya düşüşlerin devamı ya da buradan tekrar bir toparlanma süreci olup olmadığına bakacağız arkadaşlar USD-CHF için. Yalnız şu an bulunduğu yer itibariyle hedefinin 0.9850 olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar USD-CHF'de. NZD USD'ye bakalım. NZD USD şu an grafiksel olarak baktığımız zaman direnç bölgesinde RSI'da satış veriyor CCI'miz, satış veriyor Sto ve satıcıların da bir anlamda devreye girdiğini görüyoruz ADX'te. Bu anlamda baktığımız zaman bizim için kritik direnç bölgesi 0.6684 seviyesi arkadaşlar. 0.6684 seviyesinin yukarı yönünü kıramazsa iki tane direnç bölgemiz var. Bunlardan bir tanesi 0.6642, bir tanesi de 0.6684. Bu noktalar bizim için satış fırsatıdır arkadaşlar NZD, USD'de. Hedeflerine baktığımız zaman 0.6560, aynı zamanda şu anda saatlikteki 200 SMA'nın bulunduğu bölge. Kırılması durumunda da 0.6530 ve 0.6469 seviyeleri hedef konumunda olacak arkadaşlar NZD, USD'de. USD-CAD'e baktığımız zaman USD-CAD satış bölgesinde olduğunu söyleyebilirim. Özellikle 1.3923 seviyesinin altında kaldığı sürece yükselişler bu anlamda satış fırsatıdır. 1.3932 seviyesinin yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte 1.3977 ve 1.40 seviyelerine doğru yükseliş hareketi gelebilir. Bu noktalarda bir diğer satış noktasıdır arkadaşlar USD-CAD'de. Bir diğer satış noktası ise 1.4094 seviyesi. Şu an gördüğünüz gibi <coughs> USD-CAD'de açıkçası alıştan ziyade satış tarafını düşünüyoruz. Ne zaman ki 1.41 seviyesini yukarı yönlü kırarsa USD-CAD tekrar alış tarafını düşünebiliriz. 1.41 seviyesi yukarı yönlü kırılmadığı sürece belirlediğimiz direnç bölgeleri şu anda USD-CAD için satış fırsatı olarak görüyorum arkadaşlar.
Dolar yene bakalım. Dolar yendeki düşüş halen devam ediyor. Saatlik grafiklere baktığımız zaman şu anda önümüzde 116.55 desteği mevcut. 116.55 desteğinin kırılmasıyla birlikte satış tarafına girilebilir. Saatlik grafiklere göre dolar yende ve 116, 115.96 seviyeleri hedeflenebilir arkadaşlar dolar yen için. Ancak özellikle önümüzdeki 116.55 seviyesi kırılmadan bulunduğu yerlerden satışlara girilmesi riskli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Altına bakalım. Altın 1174 seviyelerinde ve altının 1202 hedef olduğunu zaten söylemiştik. Altında işlem önermiyorum. Onu özellikle söyleyeyim. Ama işlem yapacak arkadaşlar için, çünkü gördüğünüz gibi bakın hiç destek direnç de çizmedim açıkçası altında düşünmediğim için işlem yapmayı. İşlem yapmanızı da açıkçası düşünmediğim için. Ama ille de ben altını düşünüyorum diyen arkadaşlar için hemen kısaca destek noktalarını belirleyelim altının. Çok net bir şekilde bir destek noktası 1164 seviyesinde altın için. 1164 seviyesinin üstünde kaldığı sürece 1191 ve 1200 seviyelerine doğru yükselişlerin devamını bekliyorum arkadaşlar altında. Evet arkadaşlar, dediğim gibi iş arasında seyretmeye çalışan arkadaşlar olduğu için biraz hızlı hızlı geçmek durumunda kaldım. Kamikaze Nu anlattım. Alev Hanım Endeks DX'e, hemen DX'ye bakalım. Şimdi DX'deki beklentimiz şu anda 96.17 seviyesi hedef konumunda. DX'de 97.28 seviyesi yukarı yönlü geçilmediği sürece Expo çalışmaya devam ediyor. En son 261.8 Expo seviyesinden destek aldığını gördük DX'nin. Özellikle şu an önümüzde 161.8 Expo seviyesi, yani 97.28 97.29 seviyesinin altında kaldığı sürece DX'de ilk etapta 98.17 seviyesinin hedef, pardon 96.17 seviyesinin hedef olduğunu söyleyebilirim. Ama asıl hedefimiz şu anda DX'de 94.38 seviyesi. İlkay Hocam USD TL'yi saatlik grafikte açıkçası yoktu ama hemen ekleyelim. Ona da bakalım.
Ama USD TL için hatırlıyorsanız alış yeri olduğunu söylemiştim dün akşamki yayında. 2.93.60 süper de alış yeri olmuş gerçekten. 2.89 seviyesi kırılmadığı sürece alış bölgesinde olduğunu hatırlatmıştım dün akşamki yayında. Şimdi TL'de açıkçası bunları kapatmak istiyorum. TL'de biraz daha rakamsal olarak bakmak gerektiğini düşünüyorum. Ve düşüş kanalını şu anda TL yukarı yönlü kırmış durumda. Evet, tam da kanala denk gelen bir destek noktası 2.92.50. 2.92.50 seviyesi üstünde kaldığı sürece TL'deki yükseliş devam edecek arkadaşlar. Şu an hedef olarak baktığımız zaman direnç bölgesi olarak karşımıza çıkan bölge hem 200 SMA hem de rakamsal olarak direnç bölgesi 2.94.80 seviyesi. Bu seviyenin kırılmasıyla birlikte bir diğer hedefimiz 2.96.20 seviyesi arkadaşlar. Şu an kısa vadede TL'nin hedefi. Yani 2.92.50 seviyesinin altına düşmediği sürece 2.92.50 seviyesinin altına düşmediği sürece TL'de yön yukarı arkadaşlar. İlkoy hocam süpersiniz. Ben de alıştayım. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Çünkü akşam dediğim bölgelerden ben de alım tarafına geçtim TL'de. Şu an yaklaşık olarak yanılmıyorsam 200 pip civarında artıda devam ediyor TL'ler. Evet arkadaşlar, başka sorunuz var mı? Bekliyorum. Sanırım yok. Hemen zaten yayını banta aktarıyorum yayının ardından. Seyredemeyen arkadaşlarımız da inşallah en kısa zamanda yüklendikten sonra bu yayında seyredebilirler arkadaşlar. Ama şunu söyleyebilirim. Dün akşamki yayın sırasında bahsetmiş olduğumuz grafiklerini attığımız pariteler bugün gerçekten saat 13 şu anda güzel kazançlar verdi diyebilirim arkadaşlar. İnşallah yararlanan arkadaşlarımız çok fazladır diye umut ediyorum. Evet arkadaşlar, Foreks Forum TR'nin hazırlamış olduğu günün analizi programını burada bitiriyoruz. Yarın yine saat 12.30'da tekrar birlikte olmak dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi günler.